Kur'an bize yeter deyip Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadislerini, sünnetlerini reddedenler iyi dinleyin. Kur'an'ın bu ayetlerini görmezlikten gelmek suretiyle çok büyük bir gaflete düşmüşlerdir. Estaizu billah. Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullah ve yaghfir lekum zunubekum vallahu gafurur rahim. Sadakallahul azim. Mevla Teala Ali İmran suresinin 31. ayet-i kerimesinde de ki eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Allah çok bağışlayıcı, çok esirgeyicidir. Madem Kur'an bize yeter diyorsunuz, bu ayet Kur'an'da yok mu? Bu ayeti nereye koyacaksınız? Ve bu benzeri ayetler Allah'ın Resulüne tabi olmanın farz olduğunu gösteriyor. Kur'an bize yeter deyip Resulullah Aleyhisselam'ın sünnetini reddedenler Kur'an'ın bu ayetlerini görmezlikten gelmek suretiyle çok büyük bir gaflete düşmüşlerdir. Çünkü Kur'an bize birçok ayette Allah ve Resulüne itaat edin diyor. Öyleyse dosdoğru yol hem Kur'an'a hem de Kur'an'ın baş müfessiri Resulullah Aleyhisselam'a tabi olmaktır. Rabbim bizleri ve tüm Müslümanları gafletten uyandırsın. Esselamu Aleyküm.